Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle peluş ipten minik, dikişsiz bir zürafa paylaşacağım. Baştan aşağı dikişsiz bir şekilde örmeye çalışacağım bu oyuncağımı. 3 renk ip kullanacağım. Burnu için beyaz, boynuzları, benekleri için kahverengi ve kendi ten rengi için de sarı rengini kullanacağım. Tığım da 5 milim. Daha serbest örmek istiyorsanız bu 5 milimi kullanabilirsiniz ya da 3,5'da 4'te kullanabilirsiniz. Elinize hangisi iyi geliyorsa o şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi hemen oyuncağımızın yapımına geçelim. Şöyle sarı ipimle başlıyorum. Şimdi burada sihirli halka yapıyorduk normalde ama bu ipte sihirli halkanın ortası kapanmadığı için zincirle başlıyorum. Bu sayılmıyor tabii ki, bu oturtma. Şimdi iki zincir çektim. Şuradakine, buradaki ilk yani yaptığıma 5 tane, pardon 6 tane sık iğne yapıyorum. Evet, 6 sık iğnemi yaptım. Bakın bu şekilde. Buradan başlayarak hepsini artırma yapıyorum. Bu şekilde artıralım. Burada videoyu kesmedim. Dilerseniz sardırabilirsiniz. 6 tane artırma yaptıktan sonra sayımız 12'ye çıktı. Şöyle hemen sayalım. Evet. Şimdi burada bir sık iğne bir artır yapacağız. Bir sık iğne ve bir artırma. Sıra sonuna kadar bunu yapalım ve buluşalım. Evet, bir sık iğne bir artırımı da yaptım. Bu biraz minik bir oyuncak olacak. Fazla büyütmeyeceğiz. Burada sabit örüyoruz. Bir sıra sabit örelim ve buluşalım. Evet, şimdi alt taban kısmımız oluşmuş oldu. Bu sırada ayaklarını ekleyeceğiz. Şöyle bir tane hemen ip alayım.
Şimdi 4 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncüden çıkmıyorum. Burada kahverengi ipime geçeceğim. Şurada çalışacağız. İpimi doladım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bir tane daha yaptım. Bu sonuncuyu şu şekilde çıkalım. Ve tekrar sarı rengimize geçelim. Bu ipi kesmeyin. Sarıyla çıktım. Dibinden batıyorum. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Üçüncüden çıkmıyorum. Kahverengi ipime geçiyorum. İpi doladım. Yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Ve son çıkarken yine sarı ipime geçiyorum. Ve alttan sıra sonuna kadar sık iğne yapmaya devam ediyorum. Evet. Buraya bu şekilde ördük. Bunlar ayakları olmuş oluyor. Ayak kısımlarını yaptık şu an. Şu kahverengi ipimizi bir keselim. Burada 3 sıra boyunca sabit öreceğiz ama önce şöyle size ayaklarının azaltmalarını göstereyim. Evet, burada 4 tane sık iğne yapmıştık. 4 sık iğne. Buradaki ilmekleri azaltacağım. Normal yaptığımız, her zaman yaptığımız gibi azaltıyoruz. Burada 3 tane sık iğne yapmıştık. 3 sık iğnemizi yapıyoruz. Yine azaltıyoruz. Bu şekilde ve sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, bu yaptığımızla birlikte bir sıra sabit yapmış olduk. Şimdi 2 sıra daha sabit örelim.
Bundan sonra ve buluşalım. Evet, iki sıra sabitimi yaptım. Bu şekilde görünüyor. Şimdi bu sıramda sıra sonuna kadar 4 sık iğne biraz alt yapacağım. 3, 4 sık iğne ve bir azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar tekrarlayalım ve buluşalım. Evet, şimdi kol kısmını yapacağız. Burada öne gelene kadar örüyorum. Şu anda 3 sık iğne yaptım. 4 sık iğne. Yine 4 sık iğne yapıyorum. Son o dördüncünün ipini sarıyla çıkmıyorum. Ve kahverengiyle çıkıyorum. Aynı aşağıda yaptığımız işlemi burada da tekrarlıyoruz. İkili trabzan yaptım. Kolların biraz daha küçük olmasını istersek ikili trabzan yeterli olur. Ama derseniz ki bunlarla aynı boyut olsun, yine bir deliğe iki tane yapıyoruz. İkinciden çıkmıyorum. Yine sarıyla devam edeceğim. Bu şekilde bir sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemi de yaptım. Şöyle bir bakayım. Evet, bu sefer iki sık iğne yapıyoruz arada. Tekrar kahverengiye geçiyorum. Burada yine ikili trabzan yapıyorum. Yine iki çıkmıyorum kahverengiyle. Sarıya geçiyorum. Alttan örmeye devam ediyorum normal sıramı. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Kahverengimizi keselim yine. Evet, burada yine şu trabzanları azaltacağız. Hemen göstereyim. 4 sık iğne yapmıştık. Yine aynı onları alıyoruz. Buradaki bu trabzanları üsttekilerden alarak azaltıyorum. Aradaki iki tane sık iğneyi yapıyorum. Tekrar azaltıyorum. Sıra sonuna gelene kadar sabit bir şekilde örüyorum.
Bu şekilde yaptık. Evet, şimdi ilk görüntü bu şekilde. Şimdi boyun kısmını yapacağız. Burada tekrar azaltmamız gerekiyor. Evet, bu sıramızda sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir azalt yapalım. Şöyle 3 sık iğne bir azalt yaptım. Bunu sıra sonuna kadar tekrarlayalım ve buluşalım. İçinde doldurmayı unutmayın. Evet, 3 sık iğne bir azalt yaptım. Sayım 12 kaldı. Bu 12'yi de 10'a düşürüp boğaz örelim diyorum. O yüzden bu sırada sıra sonuna kadar 4 sık iğne bir azalt yapalım. Yani toplamda 2 defa 4 sık iğne bir azalt yapmış oluyoruz. 4 sık iğne bir azaltma. Bir tane daha yapalım ve buluşalım. Evet, şimdi zürafamızın boyun kısmını öreceğiz. İlk görüntü bu şekilde. Boyun kısmı için de 4 sıra sabit yapalım. Evet, bu şekilde örerek 4 sıra sabit yapalım ve buluşalım. Evet, boyun kısmımızı da yaptık. Şimdi kafamızın örümüne başlıyoruz. Bütün ilmekleri artırıyoruz. Sayımız 10. Bütün ilmekleri artıralım. Ve sayımızı 20'ye çıkaralım. Sıra sonuna kadar ilmekleri artıralım ve buluşalım. Evet, şimdi bu sıramda da sıra sonuna kadar 4 sık iğne bir artır yapıyorum. 2, 3, 4 sık iğne ve bir artırma. Sıra sonuna kadar yapalım ve buluşalım. Evet, 4 sık iğne bir artırda yaptıktan sonra kafamızın sabit kısmını örüyoruz. Burada 4 sıra sabit yapalım. Bakın bu şekilde yapıyorum. 4 sıra sabitimizi yapalım ve buluşalım. Evet, 4 sıra sabitimi yaptım. Bu şekilde görünüyor. Şimdi azaltmalara geçeceğim. Bu sırayı 2 sık iğne bir azalt olarak sıra sonuna kadar örelim.
Evet, iki sık iğne bir azaltımı yaptım. Şimdi gözlerimizin konumlandırmasını yapalım. Burada bakın artırma yapmıştık. 1, 2, 3. 2 ve 3. sabitin arasına gözlerimi takıyorum. Arada da 1, 2, 3, 4 ilmek bıraksak olur. Hatta yamuk oldu bakın. Şöyle alayım. Birer tane bu tarafa alıyorum. Gözlerimi bu şekilde konumlandırdım. Hemen arkalarına takıp yakacağım. Buraları videoda göstermeyeyim. Siz yakıp bunları mühürleyin. Sonrasında örgüye devam edelim. Evet, şimdi iki sık iğne biraz alt yapmıştık. Kulak kısmını yapacağız. Burada yana gelene kadar 6 tane sık iğne yapıyorum. 4, 5 ve 6. Burada kulağını yapacağım. İpimi doladım. Şöyle bu öndeki lobdan alacağım bakın. Bu taraf dışta kalan, bu taraftaki lobdan alıyorum. Buraya önce doladığım, çıkmıyorum bunları. Tekrar doluyorum. Bir tane daha alıyorum. Ve bu şekilde çıkıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Ve yandaki ilmeğimi bağlıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne yaptım. Diğer kulağın konumlandırmasına bakalım. Evet, diğer kulağı da buraya yapıyoruz. Ne yaptım? İpi doladım, çıktım. Çıkmıyorum. Tekrar doladım. Şu şekilde aldım. Bir tane daha yaptım ve bir zincir çektim. Ama pardon, bunu dediğim gibi ön lobdan yapacağız. Diğer sırada bağlamak için. Ama ön lobdan bu şekilde çıktım. Tekrar çıktım. Bir zincir çektim. Yana battım. Ve bu şekilde sıramı tamamladım. Evet, şimdi devam edelim. Bu sırada bir sık iğne biraz alt yapacağız. Ama şöyle göstereyim. Kulakları göstermem gerekiyor. Bir sık iğne biraz altımı yaptım. Burada bir sık iğne biraz altı yaparken şuna batıyorum. Ama bakın burada dış lobdan yapmıştık. Kalan bir iç lobdaki kısım vardı. O kalan kısımla birlikte alacağım.
Bu ikisini bir. Evet, burada azaltmamı yapmış oldum. Buradan karşı tarafa geçiyorum. Bakın ilmeğin dibinden bir sık iğne yaptım. Bir azaltma yapıyorum. Yine bir sık iğne, bir azaltma yaptım. Bir sık iğne. Buradaki azaltma bunun içteki lobuyla bu taraftaki dış loba denk geliyor. Onu da şöyle yapıyorum. Bakın buradan aldım. Şimdi buradaki dış loba geçtim. Burayı da böyle alıp bunları tek seferde çıkıyorum. Kulağını da yapmış olduk. Şimdi bir sık iğne biraz alt. Evet, bir tane kaldı. Bu önemli değil. Şuralarda bir yerde atladığımız için oldu muhtemelen. Evet, şimdi boynuz kısımlarını yapacağız. Bu sırada da şöyle bir sık iğne yaptım. 2 sık iğne yaptım. 3 sık iğne yaptım. Bu kulakların tam üst kısmına gelecek şekilde yapacağım bakın. Kulağın üstüne geldi. İpimin rengini değiştiriyorum. Kahverengi ipe geçeyim. Tam kulağın üst kısmına ipi doladım. Battım, çıkmıyorum. Burada da ipleri yavaş yavaş çıkacağız. Önce ikisinden, bakın sonra ikisinden, sonra diğer ikisinden, son ilmeğimizi sarıyla çıkıyorum. Bu sarıyı da şöyle çeviriyorum ve buradan batıp sık iğne yapıyorum. Bu şekilde diğer boynuzun üstüne kadar gelelim. Tam boynuzun üstüne geldiğim yerde tekrardan kahverengiye geçiyorum. Şöyle ipimi doladım. Tekrar doladım. Alıyorum. Önce ikisinden çıkıyorum. Sonra diğer ikisinden çıkıyorum. Sonra diğer ikisinden çıkıyorum. Ve son ikiyi de sarıyla çıkıyorum. Ve yine şöyle çevirip buradaki sık iğneye bağladım. Şimdi burada sıra sonuna da gelmiş olduk. Şu ipi şöyle geçireyim. Evet, burada kalan bütün ilmekleri azaltacağız. İçini dolduralım.
İçini güzelce dolduralım ve son azaltmayı da yapalım. Evet, içini güzelce doldurdum. Kuşumun da kusuruna bakmayın. Gene çenesi düştü. Geç hadi.
Benim küçük bebeğim.
Tamam. Evet, şimdi azaltmayı karşıdaki ilmekleri de alıp şöyle kapatıyorum. Zaten iki tane var. Burayı kapatmış olduk. İpimi biraz şöyle uzunca keseyim. Şöyle. Bunları içeriye hemen geliyorum gizlemek için. Evet, ipimi şöyle takıyorum. Burayı şöyle içeriye batıp şöyle arkaya alacağım. Pamuk, sessiz ol. Tamam. Evet, burası böyle. Şimdi bütün vücudu, kulakları, boynuzu dikişsiz bir şekilde ördük. Şimdi burada sadece ağız kısmını bir ayrıyeten öreceğiz. Onun için de az bir şey beyazım var. Hemen göstereyim size de. Şöyle sihirli halka yapıyoruz. Bunu kapatması zor ama dediğim gibi şu ilkini yaptıktan sonra çekerseniz burayı kapanırsa bu şekilde daraltırsanız ortada boşluk kalmaz. Sihirli halkamın içine 6 tane sık iğneyi doluyorum. Evet. Karşıdaki sık iğne ile birleştiriyorum. Bir tane de ilmek kaydırma yapıyorum. Ve bunu buraya dikelim. Biraz uzun keseyim şöyle. Evet, şöyle ipimi de çıkarayım. Şu altta kalan boş kısmı da keselim. Bunu buraya dikiyorum. Tekrardan kuşumun kusuruna bakmayın. Şöyle.
Bunu buraya dikmiş olduk. Şöyle yapalım. Bu ipi arkadan diğerini çıkardığımız yerden çıkaralım. Buradan. İkisini bağlayıp içeriye gizleyelim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu tepedeki kapatma şeklini beğenmediyseniz azaltarak da kapatabilirsiniz. Burada görüntü kötü durdu derseniz normal aynı azaltma yaptığımız gibi buraları azaltıp da kapatabilirsiniz. Son bir işlemlerim kaldı. Hemen tabii ki buna kaş işleyeceğim. Ufacık bir siyah ip alıyorum. Katını açtım bunun. Bakın böyle. Şimdi üst taraftan önce gözünün üstüne bir kirpik yapalım. Şöyle incece. Karşı tarafa geçiyorum. Bu şekilde. Şöyle üst tarafa da kaş yapalım. Evet. Şöyle olabilir. Şöyle burnunu da belirgin edeceğim. Şöyle. Böyle ufak minik çizgiler yaparak. Burayı çok çektiğim için ip içeri kaçmış. Şöyle yine aynı yerden çıkıyorum. Her zaman yaptığım gibi. Evet, bunu da bu şekilde yapmış olduk. Şöyle hemen ortalığı toplayıp geleyim. Bunları bağlayıp içeriye gizleyin. Evet, bu oyuncağımız da bu şekilde oldu. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi aşağıdan yukarıya kadar dikişsiz bir şekilde herhangi bir parça örmeden sadece burnunu örerek yaptık bu oyuncağımızı. Beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan, Facebook'tan ve YouTube'dan aynı isimle takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bana desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.